Merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için ev yapımı harika bir pasta tarifi hazırlıyorum. Karamelli harika bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimize hemen başlayalım. iki yüz elli gram toz şekeri geniş bir tavanın içine alalım. Kısık ateşte eritmeye bırakalım. Şekerimizi karıştıralım. altmış gram tereyağı ekleyelim ve tereyağı eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Evet, tereyağım eridi. iki yüz gram tam yağlı kremayı da ekleyelim ve karıştıralım. Evet, kıvamı muhteşem oldu. Altını hemen kapatalım. Soğuması için bir kaba alalım. on beş yirmi dakika kendi halinde soğutmaya bırakalım. Buzdolabında biraz dinlendirdikten sonra mikser yardımıyla çırpalım. Evet, gördüğünüz gibi rengi açılmaya başladı. Tekrardan buzdolabına kaldıralım. on beş yirmi dakika dinlendirelim. Tekrardan çırpmaya başlayalım. Ne kadar çırparsak o kadar beyaz bir karamel elde etmiş olacağız. Evet, çırpmaya başlayalım.
Kıvam bu şekilde yeterli olacaktır. Bir kase dolusu tuzsuz kavrulmuş fıstık ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Karamelimiz hazır. Kreması için bir adet tam yumurta, bir su bardağı toz şeker, beş yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, üç yemek kaşığı kakao, bir litre sütü de ekleyerek tüm malzemeyi karıştıralım. Ocağın üzerine alarak koyu muhallebi kıvamına gelene kadar pişirmeye bırakalım. Koyulaşan kremanın altını kapatarak soğumaya bırakalım. iki poşet toz krem şantiyi iki aşamada ekleyelim. üç yüz miligram da sütü azar azar ekleyerek kıvam alana kadar karıştıralım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, ikinci paket toz krem şantimi de ekliyorum. Azar azar süt ekleyerek istediğim kıvama gelene kadar kremamı çırpmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi kremam hazır. Kıvamı muhteşem oldu. İki için üç adet tam yumurta, bir su bardağı toz şekerle karıştıralım.
Çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kakao. Tüm malzemeyi karıştıralım. Evet, kıvamı bu şekilde olmalı. Yağlanmış tavaya alalım. Kapağını kapatarak kısık ocakta pişirmeye bırakalım. Kekimiz çok güzel bir şekilde pişti. Spatula yardımıyla kenarlarından kaldırıyorum. Fırın kağıdı yardımıyla ters çevirelim ve diğer tarafı da aynı yöntemle pişirmeye devam edelim. Pişen kekimizi tavadan alalım. Kağıdı da çıkartarak kendi halinde soğumaya bırakalım. Kekimizi iki eşit olacak şekilde ortadan keserek dilimleyelim. Kelepçeli kalıbın içine alalım. Her tarafını sütle ıslatalım. Hazırladığımız karamelin yarısını orta kısmına dökerek yayalım.
Bolca krema dökelim, düzeltelim. İki kat keki de üzerine alalım. Keki sütle ıslatalım. Kalan karameli üzerine alalım. Evet, üzerine kremayla kaplayalım. Bir gece buzdolabında dinlenmeye bırakalım. İçin sütlü ve bitter çikolata karışımım var. dört yüz gram. Kırarak geniş bir kasenin içine alıyorum. Çikolataları benmari usulü eritelim. Evet, karıştıra karıştıra eritmeye devam edelim. Evet, erittiğim çikolatanın içine bir kase dolusu tuzsuz fıstık ekliyorum ve karıştırıyorum. Dinlendirdiğimiz pastayı dikkatli bir şekilde kalıptan çıkartıyorum.
Kenarlarını fırın kağıdıyla kaplıyorum. Erittiğimiz çikolatayı üzerinin her tarafına gelecek şekilde kaplayalım. Kenarlarını da aynı şekilde çikolatayla kaplamaya devam edelim. Kenarlarını kaplama işlemi biraz zahmetli. Evet, kalan açıklıkları da kaplamaya devam ediyorum. Daha sonra buzdolabına kaldırarak çikolatası donana kadar bekletiyorum.
Evet, pastamız hazır gördüğünüz gibi. Ben doğum günü için hazırladım. Üzerini mumlarla süsledim. Bir bıçak yardımıyla dilimleyerek kesiyorum. Hazır pastaları aratmayan lezzetli muhteşem bir pasta oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.